Kabullen Flug. Sen bir fiyaskosun. Sana Doktor Fiyasko demek lazım. Çabaların hepsi boşuna.
Sessiz ol, seni altın kalpli.
Vaa!
Lord Black Hat efendim.
Vay vay vay. Az önceki performansın tam anlamıyla fevkaladeydi doktor.
İnanamıyorum. Ben, ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim efendim.
Ve bir şey daha var. Mayday, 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 mayday.
Ne?
Mayday, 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 mayday.
En azından bir rüyaydı. Şu kabuslardan iyidir. Günaydın Dementia. Hadi bugüne daha basit bir şeyle başlayalım. Derhal pijamaları değiştir. Aa! Şuraya. Sana pijamalarında dolaşmaya kim izin verdi? Aa, sırtım. Seferinde daha fazla acıtıyor. Gününüz aydın olsun saygıdeğer efendim. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Penumbra ismindeki bir müşteri az önce organizasyonu aradı. Kahramansal bir problemi çözmek için bizden yardım istiyormuş.
Zavallının biri kendi başının çaresine bakamıyor muymuş ne? Ah, zavallı geldi. Hiç merak etmeyin madam, kahramanlar için her zaman planlarım hazırdır. Da bırakmayacağım Black Hat efendim.
Ben de öyle umuyorum ya dok. Kendi iyiliğin için.
Kat öğrenirse hepimizin kellesi.
Görünüşe göre erkenden geri dönüyorsunuz. Yani işiniz çoktan tamamlanmıştır.
Lord Black Hat efendim. Her şey plana göre gidiyor. Ah evet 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 yakaladık. Ha. Onu tuzağımıza düşürdük sonra. Ondan sonra da etkisiz hale getirdik. Şimdi yakalamış bir insan olarak getirmek üzereyiz.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Sabırsızlıkla bekliyorum efendim.
Sizinle bir iş yapmak zevkti Bayan Penumbra. Şimdi buradan defolun.
Siz üçünüzün tam anlamıyla gösterdiği performans vasattı. Acınası bir kahramanı benim şeytani topraklarıma getirmeyi nasıl cüret edersiniz? Anlamayacağımı sandınız lan? Beni ahmak yerine koydunuz.